Hep birlikte savunacağız. Avukatlık mesleğinin itibarını kimseye teslim etmeyeceğiz. Avukata yönelik şiddet, mesleğimizi icra ettiğimiz mekanların sınırlarını aşarak meslek grubumuzu hedef haline getiren ve can alan, ülke çapına yayılmış bir şiddet türü haline gelmiştir. Avukata yönelik şiddeti ne olursa olsun durduracağız. Meslektaşlarımızı ekonomik, sosyal ve psikolojik şiddet karşısında yalnız bırakmayacağız. Avukatlık ücretleri insanlık onuruna yakışır şekilde avukatın sarf ettiği emeği ve üstlendiği sorumluluğu karşılamamaktadır. Ücret tarifelerinde olması gereken artışları, ödemelerin zamanında yapılmasını sağlayacağız. Kamu avukatları, ek gösterge, mobbing ve mesleki bağımsızlıkların korunması sorunu hala çözülememiştir. Baroları kamu avukatlarının meslek örgütü haline getirerek sorunlarını çözeceğiz. Hukuk Fakültesi kontenjan sayılarının ihtiyaç durumu gözetilmeden ve barolara danışılmadan artırılması avukatlık mesleğinde nitelik kaybına sebep olmaktadır. Üniversite giriş sınavında hukuk fakültesi barajının yükseltilmesini sağlayarak meslekteki niteliksiz, niteliksiz, niteliksizleşmenin önüne geçeceğiz. Bağlı çalışan avukatların ücret ve özlük hakları kanuni bir statüye, stajyer avukatlar eşit nitelikteki diğer hukuk mesleklerinin stajyerlerle eşit koşullara sahip değildir. Bağlı çalışan avukatların emek mücadelesini sahipleneceğiz. Stajyer avukatların önündeki kanuni engellerin kaldırılmasını sağlayacağız. Adalete erişim önünde avukatlar ve yurttaşlar için ekonomiye, mekana ve zamana dayalı engeller bulunmaktadır. Adalete erişimin önündeki engelleri kaldırmak için yetkili makamlarla kurulacak kesintisiz işbirliğiyle çözümleri birlikte hayata geçireceğiz. Çoklu baro kanunu ile meslek örgütlerimiz bölündü. Baroları yeniden birleştireceğiz.